Yılın Babası Metni Cevapları ve soruları Tuna Yayınları dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa bir iki bir üç bir dört bir beş bir altı bir yedi bir sekiz bir dokuz iki sıfır iki bir iki iki Millî Kültürümüz Teması, Yılın Babası Metni Cevapları, dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on iki cevabı, hazırlanalım soru, yaşlılara nasıl yardım edebiliriz? Cevap, yaşlılar eğer evden çıkamayacak durumdalarsa market alışverişlerini yapabiliriz. Faturalarını ödeyebiliriz. Evlerini temizleyebiliriz. Hastane randevularına götürebiliriz. İlaçlarını alabiliriz. Soru, ailenizle en son ne zaman geziye gittiniz? Bu gezide neler yaptığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, ailemle en son bu yaz tatilinde geziye gittim. Gezide Trabzon'a gittik. Trabzon'a varmadan Akçaabat ilçesinde köfte yedik. Sonra Ayasofya Müzesi'ni gezdik. Müzeden sonra meydana ve uzun sokağa gittik. Oradan da Maçka ilçesindeki Sümela Manastırı'na geçtik. Son olarak da Uzungöl'e gidip Trabzon'a döndük. Gezide bol bol fotoğraf çektim ve defterime bazı notlar aldım. Soru, yılın babası ya da yılın annesi sözünden ne anlıyorsunuz? Cevap, yılın annesi ünvanı, genellikle annelerin fedakarlıklarını, sevgi dolu yaklaşımlarını ve ailelerine olan katkılarını takdir etmek amacıyla verilen bir onurdur. Bu unvan, özellikle Anneler Günü gibi özel günlerde, belirli kriterlere göre seçilen annelere verilir. Yılın annesi ünvanı genellikle sivil toplum kuruluşları, belediyeler, dernekler veya çeşitli medya kuruluşları tarafından düzenlenen anketler, yarışmalar veya seçimler yoluyla verilir. Aday gösterilen anneler, toplumsal katkıları, çocuklarına olan bağlılıkları, zor şartlarda gösterdikleri dayanıklılık gibi çeşitli kriterlere göre değerlendirilir. Birinci etkinlik soru, genel ağdan alınan aşağıdaki metni önce noktalama işaretlerine dikkat ederek sonra metinde noktalama işaretleri yokmuş gibi okuyunuz. Bu iki okuma arasındaki farkı söyleyiniz. Cevap, noktalama işaretlerine dikkat ederek okuduğumda durmam gereken yerlerde durup dinlenerek ve sakin şekilde okudum. Noktalama işaretleri yokmuş gibi okuduğumda daha hızlı ve daha az anlayarak okudum. Yılın babası Mehmet Şerif K., otuz iki yaşında. İnşaatlarda işçilik yapıyor. Üçüncü sınıf öğrencisi kızı Hira'nın Anıtkabir'e gitme hayalini gerçekleştirebilmek için on gün boyunca eksi yirmi derecede çalıştı.
Yüksekova'ya kardan Anıtkabir yaptı. İnşaat işçisi baba çabasını şöyle anlattı. Kızımın kuzeni bundan önce Anıtkabir'e gitmişti. Telefonla kızımla konuştu. Kızım da ondan bol bol Anıtkabir resimlerini çekmesini istedi. Ankara'dan dönünce kızım Hira ile görüştü. Anıtkabir resimlerini gören kızım çok heyecanlandı. Keşke ben de gidebilsem, atamın yerini görmek istiyorum. Baba sen bize kardan helikopter, uçak ve daha değişik bir sürü figürler yaptın. Bana da bu sefer Anıtkabir yap dedi. Ben de evimin bahçesinde biriken karlardan kızım Hira için Aslanlı Yol ve Anıtkabir yaptım. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on üç cevabı. Yılın babası babamın hiçbir mektuba bu kadar sevindiğini görmedim. Okuyor, bir daha okuyordu. Sevinç gözyaşları dökecek kadar onu duygulandıran bu mektup kimden gelmişti acaba? Almanya'da çalışan amcamdan mı yoksa askerdeki ağabeyimden mi? Babamın sevinci annemin de gözünden kaçmamıştı. Mektup kimden geliyor bey, diye sordu. Senin tanıdığın biri değil. Sevincine bakılırsa güzel şeyler yazıyor olmalı. Hem de ne güzel şeyler. Bu kez ben söze karıştım. Yoksa tanımadığımız bir akrabadan miras mı kaldı baba? Babam mektubu katlayıp cebine koyarken, miras mı, diye dudak büktü. Bu mektubun yanında bütün miraslar sönük kalır oğlum. Hele şöyle yanıma gel. Boş verin mektubu, dedi gülerek. Çabuk hazırlanın, sizi bugün gezmeye götüreceğim. Hem de nereye isterseniz oraya. Yaşasın, diye haykırdım. O halde hayvanat bahçesine gidelim. Tamam, gidelim. Ondan sonra da Luna Park'a. Tamam, o da kabul. Hay Allah, diye mırıldandı annem. Bu adama gerçekten miras mı kaldı nedir? Dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on dört cevabı, hazırlanmamız on dakika bile sürmedi. Dışarı çıkınca babam bir taksi çağırdı. Olacak iş değildi. Çünkü o güne kadar hep dolmuşa binerdik. Annemle ikimiz arkaya oturmuştuk. Bir ara annemin kulağına doğru eğilip, babam sahiden zengin mi oldu dersin, diye fısıldadım. Annem kıkır kıkır gülüp, deli olma, dedi. Nerede bizde o şans? Babamın cömertliği taksiyle son bulmamıştı. Hayvanat bahçesini gezerken de kesenin ağzını açtı. Adım başına dondurma ısmarlıyordu. Kabak çekirdeğiyle fıstıkları saymıyorum artık. Hani istesek muhteşem bir lokantada öğle yemeği bile yedirebilirdi ama benim isteğim bir an önce Luna Park'a gitmekti. Hayvanat bahçesinden ayrıldığımızda saat on iki idi. Luna Park'a da taksiyle gittik.
Her şey birbirinden güzeldi. En az beş tane eğlence aracına bindim. Beş daha istesem babam hayır demeyecekti. Bütün bunları sırrını hala öğrenemediğimiz mektuba borçluyduk. Annem hep susuyordu. Mektubun nereden ya da kimden geldiğini söylemedi diye babama kızıyor muydu acaba? Eve döndüğümüzde ilk konuşan annem oldu. Artık sabrım kalmadı, dedi. Çıkar şu mektubu da görelim. Babamın gözlerinde aynı sevinç pırıltısı vardı. Mektubu masanın üzerine koyarken şöyle dedi. Adamın biri, beni yılın babası seçmiş. Seni de yılın annesi. İşte, oku da gör. Mektup şöyle başlıyordu. Saygıdeğer beyefendi. Küçük yavrunuzla ne kadar övünseniz azdır. Belediye otobüsündeki gösterdiği ilgi ve saygı beni çok mutlu etti. Bu zamanda böylesi bir evlat yetiştirmek gerçekten çok güç. Dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on beş cevabı, mektup bana yönelik övgülerle sürüp gidiyordu. Olayı hemen hatırladım. Bir çarşamba günüydü. Okuldan dönüyordum. Otobüs tıklık tıklım doluydu. Buna karşın bir yer bulabilmiştim. Doğumevi durağında yaşlı bir adam bindi. Her iki elinde de kocaman paketler vardı. Güçlükle taşıyordu. Alnından ve ensesinden terler süzülüyordu. Anlaşılan epey yürümüştü. Yüzünün rengi kaçmıştı. Dudakları bembeyazdı. Ayakta duracak hali yoktu. Neredeyse bayılacak gibiydi. Kalkıp yerimi verdim. Buyur bey amca, buraya otur, dedim. Adamın gözlerindeki sevinci bir görmeliydiniz. Elindeki paketlerle kalabalığı yara yara yanıma geldi. Kendisini koltuğun üzerine bırakırken bitkin bir hali vardı. Paketlerden birini dizinin üzerine koydu. İsterseniz öbürünü de ben tutayım, dedim. Sağ ol çocuğum, diye karşılık verdi fısıltıyı andıran bir sesle. Sonra yeleğinin cebinden minik bir hap çıkartıp ağzına attı. Bir taraftan da sağ eliyle göğsünü işaret ediyordu. Kalp var evlat, dedi. Uzun yol yürümeye hiç gücüm yok. Sen yer vermeseydin otobüsün ortasına yığılıp kalacaktım. Yol boyunca birlikte sohbet ettik. Benim ve babamın adını, nerede oturduğumuzu sordu. Meğer babamı tanıyormuş. Çünkü o da bizim sokağın üst başında oturuyormuş. Benim yaşlarımda iki tane torunu varmış. Bana onları anlattı. Otobüsten indikten sonra paketleri taşımasına yardım ettim.
O kadar hoşnut oldu ki belki yüz kez teşekkür etti. İşte babamı sevinçten göklere uçuran mektubun aslı buydu. Yaşlı adam beni öve öve bitiremiyordu. Mektubun sonunu şöyle bağlamıştı: başkaları kimi seçerse seçsin, benim gözümde yılın babası sizsiniz. Çünkü bu devirde büyüklere saygı gösteren insan mumla aranır oldu ama sizin elinizde bir tane var. Onunla övünebilirsiniz. Sınıfımı doğrudan geçip, takdirname getirdiğim günlerde bile babam bu kadar sevinmemişti. Meğer onları sevindirmek ne kadar kolaymış. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on altı cevabı iki. Etkinlik soru, kelimeler farklı anlamlara gelecek şekilde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerde göz kelimesi farklı anlamlarda kullanılmıştır. Cümleleri inceleyiniz. İğnenin ünden ince ipi geçirmelisin, delik. Son günlerde gözleri iyi görmüyordu, görme organı. Bu sefer de alıcı gözüyle bakalım arabaya, bakış. Şu güzel mahallede bir göz evim olsaydı, o da soru, aşağıdaki altı çizili kelimelerin cümlede kullanıldığı anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğruluğunu T D K Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Cevap. Bir ara annemin kulağına doğru eğilip, babam sahiden zengin mi oldu dersin, diye fısıldadım. Tahminim, alçak sesle bir şeyler söylemek. Sözlük anlamı, başkalarının duyamayacağı kadar alçak sesle konuşmak. Bütün bunları sırrını hala öğrenemediğimiz mektuba borçluyduk. Tahminim, gizem. Sözlük anlamı, varlığı veya bazı yönleri açığa vurulmak istenmeyen, gizli kalan, gizli tutulan şey. Kendisini koltuğun üzerine bırakırken bitkin bir hali vardı. Tahminim, çok yorgun. Sözlük anlamı, gücü tükenmiş olan, çok yorgun, aygın baygın, bitap. Meğer onları sevindirmek ne kadar kolaymış. Tahminim, aslında. Sözlük anlamı, önceden bilinmeyen, farkında olunmayan, sonradan anlaşılan bir durumu bildiren bir söz, meğerse, meğersem. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on yedi cevabı, üç. Etkinlik. Soru, aşağıda verilen kelime ve kelime gruplarını anlamlarından yola çıkarak bulmacaya yerleştiriniz. bir. Büyüklüğü, görünüşü ve güzelliğiyle görenleri etkileyen, gösterişli, görkemli. Muhteşem. İkinci kan bağıyla birbirine bağlı olan kimseler. Akraba. Üçüncü ceket altına giyilen kolsuz ve kısa giysi. Yelek. Dördüncü bir şey haber vermek, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen, zarfa konulmuş yazılı kağıt.
Mektup. Beşinci birine, ölen bir yakınından kalan mal mülk, para veya servet, kalıt, bırakıt. Miras. Altıncı cömert olma durumu, eli açıklık. Cömertlik. Cevap. Dördüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on sekiz cevabı, dört. Etkinlik soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. Cevap. Soru, çocuğun babası niçin çok seviniyor? Cevap, çocuğun babası, okuduğu mektupta yazanlardan dolayı çok seviniyor. Soru, çocuğun hangi davranışı yaşlı adamın hoşuna gidiyor? Cevap, çocuğun otobüste kendisine yer vermesi ve eşyalarını taşımasına yardım etmesi, yalı adamın hoşuna gidiyor. Soru, yaşlı adam, çocuğun babasını neden yılın babası olarak seçiyor? Cevap, yaşlı adam çocuğun babasını çok iyi bir evlat yetiştirdiği için yılın babası seçiyor. Soru, anne ne zaman çok sabırsızlandığını söylüyor? Cevap, anne eve döndüklerinde babanın artık mektupta ne yazdığını anlatması için sabırsızlandığını söylüyor. Soru, ailecek nereye gidiyorlar? Cevap, ailecek hayvanat bahçesine ve Luna Park'a gidiyorlar. Soru, çocuk ile annesi taksiyle gideceklerini öğrenince neden şaşırıyor? Cevap, çocuk ile annesi taksiyle gideceklerini öğrenince o güne kadar hep dolmuşa bindikleri için şaşırıyor. Soru, yaşlı adam mektupta nelere dikkat çekiyor? Cevap, yaşlı adam mektupta çocuğun otobüsteki ilgi ve saygısına, günümüzde böyle insan yetiştirmenin zorluğuna ve büyüklere saygı gösteren insanların azlığına dikkat çekiyor. Beşinci etkinlik aşağıdaki açıklamayı okuyunuz. Bir paragrafta üzerinde durulan duygu, düşünce, olay veya duruma konu denir. Paragrafın konusunu bulabilmek için bu paragrafta üzerinde durulan şey nedir sorusuna cevap aranır. Bu soruya alınan cevap, paragrafın konusudur. Gökçe aşağıdaki paragrafı okumuş ve paragrafın konusunu belirlemiştir. Ailelerin kendi aralarında tutarlı olmaları ve çocuklarıyla iyi bir iletişim sürdürmeleri gerekiyor. Çocuk ruh sağlığı açısından en önemli şey anne, baba ve aileyle iyi iletişimdir. Ne olursa olsun çocuk yanlış da düşünse, yanlış bir şey de yapıyor olsa çocuğun bunu anne ve babasına anlatabilecek rahatlığı hissedebilmesi çok önemli. Anne ve babaların da çocuğa bu rahatlığı verecek bir ortam sağlamaları, ilişkilerini ona göre kurmaları, çocuklara karşı hoşgörülü ve anlayışlı davranabilmeleri, yol gösterecek güce sahip olmaları gerekiyor. Soru, bu paragrafta üzerinde durulan şey nedir? Cevap, çocuklarla iletişim kurarken dikkat edilmesi gerekenler üzerinde durulmuştur. Soru, Yılın Babası, metninin konusunu belirleyerek ilgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa on dokuz cevabı, altı. Etkinlik soru, Üzeyir Gündüz'ün Bayram Şenliği kitabının içindekiler sayfası aşağıda verilmiştir.
Bu sayfayı inceleyerek yanda verilen soruları cevaplayınız. Cevap. Soru, bu kitaptaki hangi hikaye sizin ders kitabınıza alınmıştır? Cevap, Yılın Babası adlı hikaye ders kitabımızda yer almıştır. Soru, Yılın Babası adlı hikaye kitabın kaçıncı sayfasındadır? Cevap, Yılın Babası adlı hikaye kitabın altmış yedinci sayfasındadır. Soru, kırk yedinci sayfadaki hikayenin adı nedir? Cevap, kırk yedinci sayfadaki hikayenin adı Bayram Şenliği'dir. Soru, kitabın son hikayesi hangisidir? Cevap, kitabın son hikayesi Yeni Çantalarda Eskir'dir. Soru, aşağıda bir e-derginin içindekiler sayfası verilmiştir. Bu dergiyi, genel ağ adresinden inceleyerek derginin yirminci sayfasındaki metni okuyunuz. Cevap, derginin yirmi sayfasındaki on beş Temmuz Şehitler Ortaokulu öğrencilerinin yirmi üç Nisan coşkusunu anlatan metni okudum. Basılı ve dijital kaynaklarda sözlük bulunur. Sözlükler alfabe sırasına göre hazırlanır. Bu durum aranan kelimenin kolay bulunmasını sağlar. Bir sözlükte kelime aranırken kelimenin önce ilk harfine sonra sırasıyla diğer harflerine bakılır. Soru, Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan Türkçe sözlük, kelimelerin anlamını bulmada en güvenilir kaynaktır. Genel ağ adresinden anlamını bilmediğiniz kelimeleri araştırınız. Cevap. Eğer, binek hayvanlarının sırtına konulan, oturmaya yarayan nesne posa, suyu alınmış her tür yiyecek maddesinin artı basiret, gerçekleri yanılmadan görebilme yeteneği, Uzağa Görüş dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yirmi cevabı. yedinci Etkinlik soru, okuduğunuz metnin hikaye unsurlarını belirleyerek aşağıdaki şemayı tamamlayınız. Cevap. sekizinci Etkinlik. Soru, Serdar ile Selin arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Cevap. Soru, Serdar'ın hangi kelimeyi yanlış anlamda kullandığını söyleyiniz. Cevap, Serdar, büyümüş kelimesini yanlış kullanmıştır çünkü saç büyümez, uzar. Soru, aşağıdaki sorulardan yola çıkarak aile kavramı ile ilgili bir konuşma yapınız. Konuşmanızda kelimeleri anlamlarına uygun kullanmaya dikkat ediniz. Cevap. Piknik, birçok aile için keyifli zamanlar geçirmeyi, doğayla iç içe olmayı ve aile üyeleri arasında güçlü bağlar kurmayı sağlayan harika bir etkinliktir. Piknik, ailenin bir araya gelip birlikte eğlenmesi, dinlenmesi ve stres atması için ideal bir fırsat sunar. Pikniğe giderken evimizde pastalar, börekler yapılır. Çay demlenir ve demlenen çay termosa konur. Kahvaltı için bol bol domates, salatalık alırız. Ben genellikle bu domates ve salatalıkların yıkanması ve poşetlenmesine yardım ediyorum. Ayrıca mangal kömürü, kamp sandalyesi gibi taşıyabileceğim eşyaların arabaya taşınmasına yardım ediyorum.
Eğer yanımızda çıra yoksa etraftan ağaç dalı topluyorum. Ailemle piknik yapmayı çok seviyorum. Onlarla beraber stres atıp aramızdaki bağları güçlendiriyoruz. Hep beraber iş yapmanın zevkini yaşıyoruz. Herkese sık sık aile pikniği yapmayı tavsiye ederim. Soru, pikniğe giderken evinizde ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Cevap, pikniğe giderken evimizde pastalar, börekler yapılır. Çay demlenir ve demlenen çay termosa konur. Kahvaltı için bol bol domates, salatalık alırız. Soru, siz ailenize piknik hazırlıklarında nasıl yardımcı oluyorsunuz? Cevap, ben genellikle bu domates ve salatalıkların yıkanması ve poşetlenmesine yardım ediyorum. Ayrıca mangal kömürü, kamp sandalyesi gibi taşıyabileceğim eşyaların arabaya taşınmasına yardım ediyorum. Eğer yanımızda çıra yoksa etraftan ağaç dalı topluyorum. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yirmi bir cevabı dokuz. Etkinlik soru, okuduğunuz metnin son bölümü aşağıda verilmiştir. Olayların bitmediğini düşünerek aşağıya mutlu sonla biten bir bölüm yazınız. İşte, babamı sevinçten göklere uçuran mektubun aslı buydu. Yaşlı adam beni öve öve bitiremiyordu. Mektubun sonunu şöyle bağlamıştı. Başkaları kimi seçerse seçsin, benim gözümde yılın babası sizsiniz. Çünkü bu devirde büyüklere saygı gösteren insan mumla aranır oldu ama sizin elinizde bir tane var. Onunla övünebilirsiniz. Sınıfımı doğrudan geçip, takdirname getirdiğim günlerde bile babam bu kadar sevinmemişti. Meğer onları sevindirmek ne kadar kolaymış. Cevap, yaşlı amca, böyle bir mektubu sadece babama değil öğretmenime de göndermiş. Bir cuma günü okul çıkışı İstiklal Marşı töreninde okul müdürümüz yaşlı amcanın öğretmenime gönderdiği mektuptan bahsetti ve mektubu okudu. Herkes bu çocuk kim acaba diye birbirine sorarken müdür beni yanına çağırdı. Herkes beni alkışlarken çok utanmıştım. Müdürümüz de bana bu durumdan dolayı teşekkür etti ve bana bir çeyrek altın hediye etti. Hayatımdaki belki de en mutlu günümdü. onuncu etkinlik soru, çocuğun yerinde siz olsaydınız Lunapark'taki mutluluğunuzu anlatmak için nasıl bir resim çizerdiniz? Hayalinizdeki resmi aşağıya çiziniz. Cevap. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yirmi iki cevabı, on bir. Etkinlik soru, Hacivat ile Karagöz arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Hayrola, Karagöz'üm kitap mı okuyorsun? Evet, kitap okuyorum ama kafam biraz karıştı. Kafanı karıştıran durumu bana anlatırsan sana yardımcı olabilirim. Okuduğum kitaptaki bazı kelimelerin yazımı kafamı karıştırdı. Bu kelimeler cümlenin birinde büyük, diğerinde ise küçük harfle başlamış.
İlahi Karagöz'üm, bundan kolay ne var? Madem o kadar kolay, anlat da öğrenelim. Soru, Karagöz'ün kafasını karıştıran cümleler aşağıda verilmiştir. Bu cümlelerde Karagöz'ün sözünü ettiği kelimeler hangileridir? Bu kelimelerin neden cümlenin birinde büyük, diğerinde ise küçük harfle başladığını aşağıya yazınız. Yazar, bu kitapta gezerek gördüğü yerleri samimi bir dille anlatmış. Yazar, kitabına Gezerek Gördüklerim adını vermiştir. Cevap, ikinci cümlede gezerek gördüklerim, bir eser adı olduğu için yani özel isim olduğu için büyük harfle başlamıştır. Diğer cümlede ise gezerek gördüğü, özel isim olmadığı için küçük harfle başlamıştır. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Millî Kültürümüz Teması sayfa bir iki bir üç bir dört bir beş bir altı bir yedi bir sekiz bir dokuz iki sıfır iki bir iki iki Yılın Babası Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.